Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedin.
E, robotik cerrahi dediniz. Kapalı cerrahinin parçasından biri bu.
Evet. Evet.
Laparoskopik duyuyoruz, robotik cerrahi diyoruz. Nasıl bir cerrahi bu? Robotlar nasıl kullanıyor? Ameliyatı robot yapmıyor, doktor robotu kullanıyor değil mi?
Evet, evet. Bu gerçekten çok hoş bir cerrahi. Ee, bir robot konsolu var. Sizin e, oturduğunuz ve iki tane de onun kullandığınız, kendi ellerinizle e, hükmettiğiniz iki tane kolu var. Ve o elektronik olarak hastanın başındaki kollara hükmediyor. Ve böylece konsol başında siz ameliyathanede aynı odada ya da e, yirmi metre ötedeki dinlenme odasında, hatta işte iki binlerin başında e, transatlantik'te yapıldı bu ameliyatlar. İşte Amerika'da konsol varken Fransa'daki bir hastaya safra kesesi ameliyatı yapıldı robotik olarak. Bizim telemedicine dediğimiz şey.
Hı hı.
Yani bu e, iletim mesafesinden bağımsız olarak bir konsol ve ondan sonra da e, onlara hükmeden iki kol var. Ve onlar sayesinde de siz ameliyatınızı o robotun kollarını yöneterek ve hükmederek gerçekleştiriyorsunuz. Bu ne sağlıyor? Birkaç tane avantajı var. Bir, e, sizin var olan o el titremelerinizi ya da o eldeki sıkıntılarınızı yansıtmamış oluyor. Bu nedenle daha e, ince bir cerrahi yapmanızı sağlıyor. İki, e, iki, robotun kolları yönettiği aletler e, çok artiküle, çok böyle eklemlenebildiği için e, sizin normalde eliniz iki boyutlu iş yapıyor. Öne, arkaya, yukarı filan. Ama e, robotun o kolları böyle parmağımla göstermeye çalışıyorum. Ne kadar doğru bilmiyorum ama yani çok değişik açılarla girebildiği için çok daha ince bir cerrahi, çok daha sınırları düzgün bir cerrahi yapma şansına sahip oluyorsunuz. E, bu aletleri, laparoskopi artık çok daha yaygınlaştı ama robotik cerrahi yapmak için gerekli amortismanı ve finansmanı sağlayabilen ve bunu barındıran, portföyünde barındırabilen hastane sayısı henüz Türkiye için çok yeterli değil. Ve her ameliyatta kullandığınız malzeme ki bu malzemeler genellikle tek kullanımlık malzemeler ya da sınırlı kullanımlık malzemeler. Bu nedenle de maliyetleri daha yüksek. Ee, o yüzden en azından e, misak-ı milli sınırlarında bir kullanım ve maliyet sorunumuz var.
Ee, bir de bu cerrahilerde önemli olan ya da robotu kullanmakta ya da laparoskopik cerrahilerde önemli olan maliyet unsurunu düşürmenin tek koşulu ya da en önemli koşulu birçok disiplinin bunu kullanıyor olması.
Hı hı.
Yani bir robotunuz varsa ve sadece genel cerrahi robotu kullanıyorsa onun maliyeti gerçekten çok yüksek. Üroloji, kadın doğum, kalp damar cerrahisi gibi bölümlerle bu aletinizi paylaşıyorsanız maliyetler düşüyor ve hasta başına maliyet de çok azalıyor.
Ben şöyle çala kalem, açık cerrahide açılan alan herhalde bir kesi var. Yani ne kadar santimetre bu bilmiyorum ama yirmi santim belki, otuz santim.
Evet. Hı hı.
Yanında da şöyle bir, e, şeylerle göstermeye çalıştım, noktalarla. Robotla yaptığınızda ufacık delikler diyelim belki. Buraya hem kamera hem giriyor.
Ha.
bir, iki, üç, dört, beş tane mi bilmiyorum veya bunların rakamı değişiyor.
Yok, şeyine göre, cerrahiye göre değişiyor. Üç delikten yaptığımız, beş delikten yaptığımız ameliyat var ama hani e, Miro'dan daha iyi diyebilirim Ebru Hanım.
Değişir.
Yüreğimde bak yüreğim. Hiçbir zaman eksilmedi.